Evet arkadaşlar, e, Resident Evil üç Remake Remastered, e, Jill Valentine ile Carlos'un mükemmel aşk hikayesini konu alan oyunumuz tüm hızla devam ediyor. Evet, bakalım, yüksek ihtimal bu son bölüm olacak.
Oh no.
Carlos'a ne oldu? Aa!
You're not going to stop. Promised you this, didn't I?
No! Do you have any idea what you've just done?
No, no, don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
Ten minutes until missile impact.
Ah, the missile has launched. And that is my cue. Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance.
Helal lan sana Carlos. Tut, vur onu.
Jill! Shoot him!
I can't. I'll hit you.
Do it! You have to! There's no other way.
Carlos!
Hey, I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel. What about him?
Why'd you do it?
There's a price tag for everything. Even letting the world burn.
Who are you working for?
I'll tell you, if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth.
I don't mind a little detective work.
Al sana. Geber burada it. Nikolay seni. He? İçinden geçtim lan. Salak mısın oğlum sen? Senin yüzünden şehir patlayacak. Geber.
Jill, you all right?
There it is.
Ya çok kötü bir şey ama ya. Şuna bak ya.
It's finally over.
Ha, bitti kesin.
So long, R C.
Her şeyin başladığı yer lan orası. Manyak mısın sen oğlum? Nasıl bitti lan?
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us. All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed. Human greed. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all.
Vay be. Jill Valentine and içmiş Umbrella'yı yok etmeye. Ve her şeyin başlangıç noktası Carlos'un dediği gibi sonunda bitti der gibi böyle tabii Jill bunu kıçıyla güldü. Dedi ne bitti lan dedi. Ne diyorsun sen? Gerçekten güzel bir oyun olmuş. E, harika denilebilir. Ufak tefek eksiklikler vardı. Benim oynayışımda da ufak tefek, ufak tefek değil, eksiklikler illaki vardır. Mazur görün. Ee, bu ikinci serimizdi ve hazır oldu. Geçtik. Hmm, o niye iyiydi acaba? O kimdi acaba? Biz onu almışız yani yine de. C ile bitirmek ölüm. sekiz kere ölmüşüz. Ben sandım ki dört beş falan ama bayağı sekiz. O son bir dört defa falan öldük o yüzden. C ile derece bence fena değil. Neyse. Daha yüksek bitirebilirdik aslında ama olsun. Herhalde ölümümüz fazla diye. Çok fazla kayıt da yapmışız. otuz üç kayıt ne be? Ee, evet arkadaşlar. Enes Reason Girgin'e teşekkür ederiz. Burada iletişim var.
Ee, bakalım onayla öyledir. Dükkanın kilidi açılmış. Okey. Geç. Bonusları merak ediyorum her zaman. Mesela başarımlarda bütün meydan okumaları tamamla. Meydan okumalarda ne varmış? Silahşör. iki yüz düşmanı tabanca ile yen. Tabanca kullanmayı sevmiyorum. Pompalı da sevmediğim bir silahtır o yüzden. Normal. Bomba atar ile seksen düşman. Bunu mermi kullanmadan geçmişim herhalde yüksek ihtimal. Bu kadar böyle şeyse mevzu. S derecede tamamla. Hmm. Ee, bakalım konseptte neler varmış. Hmm. Paketten yeni çıkmış ambalajından. Ay anasını satayım. Kurbağa ne tek attı bize ya. Ne de şeymiş sıkıntı. Kurbağa mı bu? Hem kurbağa var burada hem de şey var. Armadillo. Fena ya. Ya bundan sonrası tamamen resme falan bakmak olacak arkadaşlar. Hani e, oyunla ilgili şeyleri sevenler varsa ben de göstermeyi seviyorum şahsen. Ondan dolayı e, kalıp bakabilirsiniz. I am not me yazmış. Artları seviyorum ben aslında. Böyle bakarım oyunlar bittikten sonra. Ha, bu kafası kopmuş. Roketle koparmıştı kafayı. Bar Jack. Jack'in barında da zombiler var. Hmm. Astronot mu lan o? Benzin istasyonu. Laboratuvar bölümleri fenaydı ama gerçekten ya. Çok böyle gerçekten kendinden tiksindir diyen insan, bir insan, bir insana böyle şeyler yapar mı? Aa, işte bu arkadaşlar ilk oyundaki Jill olması lazım. Stars takımındaki Jill. Jill klasik mi bu? Ha, klasik pardon. Oyundaki hali herhalde bu. Ha, tam hatırlamıyorum. Carlos klasik. Orijinal Carlos bu muymuş ya? Vay be. Ey gidi Bikar be. Ne öldün be? Yalan öldün ha.
Kafasına sıktıkları asker işte bu. Ben enfekte değilim. Ben enfekte, gerçekten enfekte miymiş acaba? Merak ettim. Bakayım bir enfekte miymiş değil miymiş? Ya ısırık yok gibi aslında üstünde ama. Ee, bakın arkadaşlar burada çizik yemek mermi yarası gibi bir şeymiş bu. Şey yaralı olduğu ileri tutmasaydı silah. Neyse. Nikolay sıktı zaten adam kafasını, o zaman anlamıştım ben ya. Bakalım Marvin. Marvin'i ben hatırlıyorum bir yerden. Acaba nereden hatırlıyoruz? Robert Kennedy. Ya buna ne oldu bu adama gerçekten? Zombie Dog ne ya? <laughs> Dur lan. Şunun pozu var mı acaba? Bunun, bunun pozu var mı? Oha. Neydi ya? Parmak sırtan lezzetli ya. Bu parmaktı bu. Bakalım poz B, poz C. O ne? Dua mı ediyor? Allah'ım diyor. Lütfen diyor. Oo, take this diyor. El bombası atıyor burada. Aa ne? Bayağı zombi oluyor burada Carlos. He. Brad komik ama ya. <laughs> Pozu var sadece. Nathaniel Bard'ın da tek pozu var. Bunun da tek pozu var. Zombie Dog. Burada da ya hak diye Assassin's Creed atlayışı yapıyor. Peki de kalbine ateş etmem lazımdı. Ben hep Hmm, ben bu kadar açabilmişim. Dükkan. Aa, iyileşme parası mı? Tutulduğunda sağlığınız yavaş yavaş yenilenir mi? Aa, ciddi misin sen? Böyle şeyler mi varmış lan oyunda? Vay be. Savunmanızı büyük ölçüde. Savunmanızı mı? Ha, az hasar alıyorsun. Saldırı. Savunmanızı büyük ölçüde artırır. Saldırı yazıyor ama. Bak herhalde bu. Yüksek ihtimal savunmada kalmış. Üretim arkadaşı. Üretimi yaparken elde ettiğiniz cephane miktarını artırır. Mantıklı. Savaş el kitabı. Yakın mesafeli muharebe bilgisi Chris Redfield tarafından düzenlendi. Vay be. Stars'ın şeyi zaten. Reklam yüzü. Tutulduğu sırada mükemmel atlatma gibi fiziksel özelliklerin gerçekleştirmesini kolaylaştırır. Yetenekli bir kullanıcının özel bir araç. Hmm.
Kalça kılıfı. He. Sosisli yapıcı. Adından da anlaşılacağı gibi Umbrella tarafından geliştirilen bu antibiyolojik silah bıçağı gösteriş yapmaktan hoşlananlar tarafından kullanılıyor. Vay be, silahlara bak. Samurai Edge mi? Aa, bu silah çok tanıdık geldi. Raiden. Vay be, bunu alamıyorum direkt. O kadar pahalı. Umbrella tarafından geliştirilen ve havadaki elektrik olaylara dayanan bir enerjisi büyük durdurma gücüne sahiptir. Ancak sadece düşman zayıf noktalarını hedefler ki. Ha, sonsuz mod. Vay be. yirmi sekiz altmış iki bir oha. Ne oluyor oğlum? Vay be. Neler neler varmış oyunda. Dükkan bile var dükkan. Kostümlerde neler varmış merak ettim. Varsayılan klasik. Bu ne? Varsayılan klasik. Okey. Sonuçlarımız neymiş? Destekli mi? Yo. Şş, alo. Heh, derece standartta C oğlum. Destekli falan. Değil mi? Yanlışlıkla mı destekli yaptım? Yani aslında oyunu daha kısa sürede bitirebilirdim arkadaşlar ama e, takdir edersiniz ki hani olayı kavramak adına böyle bir şey, e, böyle bir yola başvurdum açıkçası. Yeni oyun diyor. E, okey. Hmm, evet. E, oyun bu kadardı. Resident Evil üç Remastered Remake Nemesis Jill Valentine e, ve e, Chris çakması bir şey Carlos'la beraber. E, oyun gerçekten yani ger savaş da desen savaş değil. Yani Umbrella hani bazen diyorlar şirketler dünyayı yönetecek falan filan ilerleyen zamanlarda ama Umbrella bir bir askeri kuvveti var. İlaç üretiyorlar. Yani saçma desen saçma değil. Yani açıkçası bilmiyorum yani, yani oyundaki çoğu zaman yani insan insana bunu yapar mı diyorsunuz. Ve gerçekten bunu diyorsunuz yani. Yani insan insana bunu yapar mı diyorsunuz ve Parmak atıyorsunuz bak. Parmak. Neyse. Ee, oyunu bitirdik. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kanal sizin desteklerinizle büyüyecek. Ee, yakın zamanda da yeni, yakın zamanda dediğim bu oyun bittikten sonra hemen yeni bir oyun. Hatta bayağı yeni bir oyun. Spoiler vereyim. Yeni bir oyun çekmeye başlayacağım. Ee, bakalım. Sizin destekleriniz bana motive olur ve daha da devam ettiririm oyun çekmeye. Umarım. Bakalım artık. Hmm. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Ee, pek uzattım. Yani bu laf sözlerimi şey yapabilirsiniz yani. iki x'e falan olarak is- e, oynatabilirsiniz. Anca i- ilerler. Bazen çünkü aklıma geliyor bazı şeyler ama söyleyemiyorum. Tabii videoyu kapattıktan sonra ah keşke şunu da söyleseydim diyorum. Ee, acemi olduğumdan kaynaklanıyor. Af buyurun. Pardon, affedin. Ne, ya kusura bakmayın. Neyse. Bir dahaki oyunlarda, yeni serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve Nemesis gelirse karşınıza parmak atın.